Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel modelimizin yapılışını yapacağız. Bu modelimizle yazlık, yelek, hırka örebilirsiniz. Çok hoş ve çok hızlı ilerleyen güzel bir model. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Bunun için bedeninize uygun şekilde zincir çekelim ve evet, istediğiniz uzunlukta zincir çekiyoruz ve ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. bir, iki, üç ve dört zincir ileriden, yani geriden bu şekilde ikili bir trabzan, bir, iki tane zincir ve aynı yuva içerisine ikili bir trabzan, bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç zincir atlıyoruz ve dördüncü zincirden sık iğnesi yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç zincir ve bir, iki, üç zincir atlıyoruz. Dördüncü zincirden tekrar ikili bir trabzan. Aralarda iki tane zincir çekiyoruz ve tekrar aynı yuva içinden ikili bir trabzan. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. üç zincir atlıyoruz. Dördüncü zincirden ikili bir trabzan. bir, iki, üç zincir ve yine üç zincir atlıyoruz. Dördüncü zincirden ikili bir trabzan. Evet arkadaşlar, modelimizin birinci sırası bu şekilde. Evet, şimdi kenar kısımdan altı tane zincir çekelim. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz ve buradaki oluşan yuvadan önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Burada tığımızda iki tane ilmeğimiz kalıyor. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Tekrar önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde topluyoruz ve burada tığımızdaki ilmek sayımız üç tane. Şimdi üçünü beraber topluyoruz ve kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz ve buradaki Trabzanın dibinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyoruz ve aynı yuva içerisine sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz ve aynı yuva içerisinden tekrar önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Son ilmeğimizi kapatmıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olarak topluyoruz. Son olarak buradaki üç tane ilmeğimizi kapatıyoruz. Bir zincir, ipimizi tekrar tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Burada da yine önce bir, sonra ikisini bir ve ikisini bir. Tığımızda iki tane ilmeğimiz kalıyor. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir ve ikisini bir. Bu sırada üç ilmeğimiz oluyor. Hepsini beraber sabitliyoruz, kapatıyoruz. Tekrar dört tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyoruz ve aynı yuva içerisinden sık iğnesiyle sabitliyoruz ve burada bir yuva oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz ve önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Son ilmeğimizi kapatmıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir ve ikisini bir. Burada tığımızda üç tane ilmeğimiz oluyor. Üçünü beraber kapatıyoruz. Bir zincir. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz ve bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Yine önce bir, Sonra ikisini bir, ikisini bir. Burada da yine son ilmeğimizi kapatmıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Dört defa da topluyoruz. Son ilmeğimizi kapatmıyoruz. Hepsini beraber sabitliyoruz, kapatıyoruz. Dört tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar sekiz tane zincir çekiyoruz ve buradaki yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir ve ikisini bir. Son ilmeğimizi kapatmıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz ve dört defa da topluyoruz. Son ilmeğimizi kapatmıyoruz. Buradaki üç tane ilmeğimizi sabitliyoruz, kapatıyoruz. Bir zincir ve bir sonraki yuvaya geçiyoruz. Evet, sıra sonuna kadar geldik arkadaşlar. Şimdi tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz ve buradaki zincirimizden tekrar önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz ve buradaki sekiz tane zincir çekmiştik. Buradaki zincirimizden sık iğnesiyle sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çekiyoruz. Burada bu aradaki iki yaprağımızın arasındaki yuvadan ikili bir trabzan, iki tane zincir, aynı yuvadan ikili bir trabzan. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çekiyoruz. Buradaki yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz ve iki yaprağımızın birleştiği yerden tekrar ikili bir trabzan, iki tane zincir ve tekrar aynı yuvadan ikili bir trabzan.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz. Buradaki sekiz zincirimiz vardı. Buradaki sekiz zincirimizin tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Yine beş veya altı tane zincir çekiyoruz ve iki yaprağımızın birleştiği noktadan ikili bir trabzan, iki tane zincir ve tekrar aynı yuvadan ikili bir trabzan. Tekrar altı tane zincir çekiyoruz. Buradaki zincirden, evet, buradaki zincirden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Yine altı tane zincir çekiyoruz ve buradaki kenar kısımdan tekrar ikili bir trabzan, iki tane zincir çekiyoruz ve yine ikili bir trabzan. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. iki tane zincir daha çekelim, pardon dört, yine sekiz tane zincir çekiyoruz ve buradaki yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Burada kenar kısımda buradaki çiçeğimizin yarısını yapacağız. Bir yaprak bir yuva olarak öreceğiz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Burada son ilmeğimizi kapatmıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz ve dört defa da topluyoruz. Son olarak ilmeğimizde, tığımızda üç tane ilmeğimiz kalıyor. Hepsini beraber sabitliyoruz, kapatıyoruz. Bir zincir. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve buradaki V şeklinde oluşturduğumuz yuvadan tekrar önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Tekrar son ilmeğimizi kapatmıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz ve dört defa daha topluyoruz. Son olarak üç ilmeğimizi beraber topluyoruz. bir, iki, üç, dört, dört tane zincir çekiyoruz ve Aynı yuva içerisine sık iğnesiyle sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. dört tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz ve üç defa da topluyoruz. Son ilmeğimizi kapatmıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. üç defa da topluyoruz. Son ilmeğimizi kapatmıyoruz. Hepsi üç ilmeğimizi beraber kapatıyoruz. Tepesinde bir zincir. Yine ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz ve bir sonraki bu araya değil, buradaki V şeklindeki yuvamızdan önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar örelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz ve buradaki zincirimizin tepesinden yine önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde kapatıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve buradaki trabzan tepesinden tekrar ikili bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çekiyoruz ve buradaki yine sekiz tane zincirimizin tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz ve bu iki yaprağımızın birleşik bu iki yaprağımızın tepe noktasından tekrar ikili bir trabzan, iki tane zincir ve aynı yuvadan ikili bir trabzan. Yine altı tane zincir çekiyoruz. Buradaki bir önceki sıradaki sekizli bir zincir çekmiştik, kirpik yapmıştık. Buradaki kipriğin tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. altı tane zincir çekiyoruz ve iki yaprağımızın Arasından yine ikili bir trabzan, iki tane zincir ve aynı yuva içerisine ikili bir trabzan. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar örelim. Evet, sıra sonuna kadar geldik. Yine altı tane zincir çekiyoruz. Buradaki kenar kısımdaki yine sekiz tane zincir çekmiştik. O zincirimizden sık iğnesiyle sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekelim. Modelimizi çeviriyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz ve buradaki oluşan yuvadan önce bir, sonra ikisini bir ve ikisini bir, son ilmeğimizi kapatmıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Üç defa da topluyoruz. Son ilmeğimizi üçünü beraber, yani tığımızdaki üç ilmeğimizi beraber topluyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz ve aynı yuva içerisine sık iğnesiyle sabitliyoruz. Yine burada da sekiz tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvaya sık iğnesiyle sabitliyoruz. dört tane zincir çekiyoruz ve ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Son ilmeklerimizi kapatmıyoruz. Üçünü beraber kapatıyoruz. Bir zincir, ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz ve bir sonraki bu V şeklindeki yuvamıza geçiyoruz. Burada da yine önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Son ilmeğimizi kapatmıyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Üç defa da topluyoruz. Tığımızdaki üç ilmeğimizin hepsini beraber topluyoruz. Yine dört tane zincir çekiyoruz ve aynı yuva içerisine sık iğnesiyle sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayalım.